Merhaba arkadaşlar, ben Yağız, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sıkışan sukulent saksılarını çoğaltıp genel bakımını yapacağız. Geçen sene kanalı ilk açtığım zaman ilk video sukulent çoğaltmaydı. Henüz çok yeni bir kanal olmasına rağmen çok fazla video olmasa da artan abone sayısı ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bu videoda ilk videoya atıfta bulunacağız. Yine iki farklı sukulent çoğaltma yöntemi olacak. İlk olarak büyük saksılara bakımlarını yaparken çıkan bebeklerden yeni aranjmanlar yapacağız. Daha sonra da en sevdiğim ve gerçekten en çok kullandığım yöntemlerden birini göstereceğim. İlk videoda en kolay yöntemler vardı. Bu videoda da sularken yok yerinden kaydı, rüzgar esti, çürüdü, köklenmedi vesaire gibi sorunlar yaşamayacağınız en garantili yönteme değineceğiz. Bir yandan da saksıları rahatlatıp genel bakımlarını yapacağız. Beğeneceğiniz bir video olacağını umuyorum. Keyifli seyirler. Evet, şimdi sedum türlerini çoğaltmak çok kolay. Aslında genel olarak bütün sukulentlerin hepsini çoğaltmak çok kolay da sedumlara ekstra ekstra kolay diyebilirim. Şimdi buradaki benim esas amacım saksımı birazcık rahatlatmak. Bu sırada siz de sedumların ne kadar kolay çoğalabildiğini göreceksiniz. Yani bir sedum saksısı yapacaksanız öyle çok fazla adetli olarak almanıza gerek yok. Çok az bir miktarda alacağınız sedum bile sizin bütün saksınızı komple dolduracak. Yani şu saksı daha belki 1,5 sene ancak olmuştur ve gerçekten çok aralıklı, çok az miktarda ekmiştim buna. Şimdi bu saksıda yapmak istediğim şey, bu uzun bir saksı. Önden veya arkadan sarkabilirler. Hiç problem yok ama yanlardan bakın bu şekilde sarkmasını istemiyorum. Çünkü sağındaki ve solundaki saksıyı sıkıştırıyor. Bu yüzden bu yan tarafları komple alacağım. Birazcık böyle sağındaki ve solundaki saksıyı rahatlatmış olacağım diyeyim. Şimdi dediğim gibi yapmak istediğim şey bunun sağ ve sol tarafından birazcık yanlarındaki saksıları rahatlatmak istiyorum. Aynı zamanda da buradan çıkacak sedumları da hem çoğaltmış olacağız. Hem de böyle gözüme çok hoş görünmeseler de, böyle çok fazla karıştırmayı sevmesem de yine de sevenler olabileceğini düşündüğüm için ufak tefek aranjmanlar da yapacağım. Şimdi bakın çok basit bir şekilde sedumları çoğaltmak için herhangi bir yerden istediğim şekilde tık diye kesiyorum makasla. Tamamdır. Bakın saksımın sağ ve sol tarafını rahatlatmış oldum. Bu kadar da bize sedum çıktı. Şimdi bu saksıyı hemen yerine koyuyorum. Diğer saksıya geçiyoruz. Şimdi bakın bu çiçek açmaya başlamış. Burada ekstra yapacağım şey yeni dikeceğim yerde daha kolay köklenmelerini sağlamak için. Çünkü yeni ekeceğim yerde gücünün çiçeğe gitmesini istemiyorum. Onun yerine köke gitsin.
Tamam, şimdi bakın kestiğim parçalarda bu şekilde uç kısmındaki çiçek ve tomurcuk olan kısmını da tekrar kesiyorum. Böyle küçük küçük dallar halinde kalıyorlar. Evet ve son olarak büyük saksılardan ilk videodan da hatırladığınız Echeveria saksım. Şimdi ben bu saksının zaten havalandırmak için sağından solundan ufak tefek, bakın buradaki mesela boşluklar gibi ufak tefek aralarından alıp böyle gelen eşe, dosta, akrabalara, isteyenlere dağıtmıştım zaten. Bugün yapacağım şey Echeveria saksısında ben böyle çok fazla dışarıya sarkmaları pek gözüme hoş görünmüyor. Zevk meselesi. Aynı zamanda da onlar toprağa bağlı olmadığı için, yani direkt anaç bitkiden beslendikleri için çok fazla büyüme fırsatları olmuyor. Bu yüzden böyle havada kalmaları çok fazla içime sinmiyor. Yani bakın mesela bu şekilde burada havada kalacağına bunu bir toprağa diksem aynı anaçları gibi koskocaman olup günün birinde çiçek açabilecek. Bu yüzden etrafında sarkmış olan böyle küçük ufak tefek olanların hepsini toplayacağım. Tamamdır, bununla da işim bitti. Özellikle bakın bu tarz yerleri ufak tefek böyle boşluklar bırakıyorum aralarda. Oralardan hem toprak hava alsın diye rüzgarla, aynı zamanda da alttan gelenlere büyüme şansı tanımış oluyoruz. Yer açmış oluyoruz. Onlar oraları zaten kısa sürede dolduracaklar tekrar. Evet, şimdi yapraktan çoğaltmak için de bunun gibi böyle ufak sukulent saksılarımı kullanacağım. Bakın zaten daha önceden sağ olsunlar kargalar benim için ufak tefek yapraklarını kopartmışlar. Ben de böyle kenarına atmışım. Bunları kullanacağım. Bir de aynı zamanda bakın böyle yaprakları zarar görmüş olan, bakın şurada hafif böyle delinmiş bir yaprağı var. Bunları bazen tırtıllar yapabiliyor, bazen kargalar veya kuşlar yapabiliyor diyeyim. Ben de tam olarak bu yaprakları kullanacağım. Hem bu saksımın görselliği birazcık daha güzel olmuş olacak. Bu yapraklardan kurtarmış olacağım. Hem de bu yaprakları kullanmış olacağım. Şimdi bu yaprakları kenara alıp öncelikle diğer kestiğim parçalarla başlayacağım. Evet bakın bugün kestiğim sukulentlerin hepsi burada. Sedumlar var, echeveryalar var. Şimdi öncelikle elimizdeki sukulentlerle iki farklı aranjman yapalım. Söylediğim gibi ben böyle çok fazla karıştırmak gözüme hoş görünmüyor ama yine de zevk meselesi, hoşlananlar için bir iki tane yapalım. Hemen şimdi hızlıca bunları ekmeye başlayalım. Sukulentleri nasıl ekmeliyiz? Ben nasıl ekiyorum? Bunu öğrenmek istiyorsanız hemen sağ üst tarafta şu an buraya bir bildirim koyacağım. Oraya küçük çıkan iletiye tıklayıp bu videoyu durdurup oraya geçebilirsiniz. Veya isterseniz bu video tamamen bittikten sonra da yine önerilen videolar kısmına koyacağım. Oradan da tıklayıp izleyebilirsiniz. Bu videoda bir daha bir daha aynı şeylerden bahsedip videoyu uzatmaya gerek yok.
It don't matter where we go. It don't matter where we stay tonight. 'Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. It don't matter what we say, it don't matter how we make things right.
Tamam, ilki böyle olsun. İki farklı tür sedum kullandım burada. Hızlıca toprağın altında kalanlar da kendisini toprak üstüne atacaklar zaten. Yaklaşık olarak bir hafta içerisinde esas görüntüsüne kavuşacak. Şöyle dursun.
When I'm with you,
Şimdi bakın burada aranjmanda kullanacaklarımın alt yapraklarını şöyle küçük küçük koparacağım. Sivri sivri bırakacağım alt taraflarını ki daha rahat ekebileyim diye.
when I'm with you, everything will be alright. When I'm with you,
Tamam, bakın yarısı açık yeşil, yarısı koyu yeşil. Ortada echeveria oldu. Tabii ki şu anda öyle çok güzel görünmesine gerek yok. Zaten bundan bir 10-15 gün sonra biraz böyle kendisine gelecek. Saksını doldurduktan sonra kendisini gösterecek hepsi. Gelen bir misafirime, bir akrabama hediye ederim bunları da. Şöyle kenara alayım, dursunlar. Evet, elimizde kalanlarla da şimdi geldik. Aranjmanı bir kenara bıraktık. Birazcık daha böyle seri üretime. Viyoller geldi.
it don't matter if we lose it all. 'Cause when I'm with you,
Bakın üretimhanelerde bu şekilde üretiyorlar zaten. Şimdi yarıya kadar viyolleri doldurduktan sonra direkt böyle çok kabaca bir şekilde alıp alıp yan gelmiş, düz gelmiş, dik gelmiş hiç önemli değil.
place we know. 'Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. When I'm with you.
Evet, bu şekilde oldular. Çok fazla var. Ben videoyu uzatmamak için şu anda sadece bu kadarcık size göstereceğim kadarını yaptım. Daha bir sürü var. Akşama kadar sürecek benim işim yani. Böyle gelen misafirlerden eş dost isteyen olursa tam böyle yazın ortasında saksılarımın böyle en güzel görünmeye başladığı zamanlar kendi saksılarımdan söküp de görselliği bozacağıma bunlardan dağıtıyorum. Söylediğim gibi daha bir sürü çıkacak. Abone sayısı biraz artsın diye bekliyorum. Arttıktan sonra çekilişler yapıp size de dağıtacağım zaten bir sürü. Şimdi buradan da 3-4 tanesi bizimle gelecek. Örneğin şu olsun, bu güzel. Şu güzel. Bu çirkin ördek yavrusu bir süre daha benim misafirim olacak. Bende kalacak. Onu kimse istemez çünkü muhtemelen. Bu gelsin. Biraz sedumlardan alalım. Tamam, benimkilerin çok azalması önemli değil. Zaten söylediğim gibi videodan sonra bir sürü çıkacak tekrar. Bunları eşe dosta akrabaya ayıracağım. Bunlar da benimle gelecekler.
Buy another shot, you got me drinking. Girl, you shut me down and there's no witness. Got me in my feels, she would never listen. All the All this in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born a saint, but now I'm a sinner.
Onların da yeri orası. Sokaktan gelen geçen insanlar alırlar. Görüyorsunuz işte zaten çok fazla var. Geçen seneki videonun bütün yorumlarını okudum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Zaten 15 senedir burada oturuyorum. Komşular da alıştı. Çekinmeden seçip alıyorlar. Size insanların evini gösteremem. Böyle bir hakkım yok ama şu an buradan bakınca ben görebiliyorum. Karşı komşumda, onun altında. Hatta yola çıkıp köşeyi döndüğümde insanların balkonlarında görüyorum kendi çiçeklerimi. Bu beni mutlu ediyor. Eminim benim kadar da iyi bakıyorlardır. Zaten bakımı çok kolay olan türler. Neyse, videoyu fazla uzatmayalım. Biz konumuza geri dönelim. Evet, masamıza da geldik. Şimdi artık en garantili yapraktan sukulentlerimizi nasıl çoğaltabiliriz ona bakacağız. Burada topladığımız yapraklar var. Ben tabii ki normalde bu kadar büyük bir kap kullanmıyorum. Ben küçük bir bardak kullanıyorum. Böyle kuşların, muşların, dışarıdaki kargaların vesaire kopardığı veya böyle benim elimde kalan yanlışlıkla kopan yaprakları böyle atmaya kıyamayıp köklendirdiğim küçük bir bardağım var. Fakat video için özellikle böyle büyükçe bir kap seçtim. Çünkü size limitinizin olmadığını göstermek istedim. Aslında bunun yerine koskocaman bir leğen bile kullanabilirsiniz. Hiç önemli değil ne kullandığınız. Öncelikle kabımızın içerisine su koyacağız. Çok fazla koymayacağım. Kabın yarısına kadar bile gelmeyecek. Çok az, böyle altına 2-3 parmak yeterli. Şimdi bunun üzerine streç folyo gereceğiz. Ben iki kat yapıyorum. Size de iki kat yapmanızı tavsiye ederim. Tamam, şimdi bu gerdiğimiz streç filmin üzerine yaprakların geleceği yerlere delikler açıyoruz. Ve yaprakları bu açmış olduğumuz delikten içeriye doğru bu şekilde sıkıştırıyoruz ve bırakıyoruz. Yani yaprağın alt kısmının hafiften içeride kalması yeterli. Küçük bir delik açsanız yeterli olacak. Zaten ondan sonra yaprağı içeriye doğru ittirirken o kendisi deliğini genişletiyor. Ve tamam, bu kadar. Şimdi bunu direkt güneş ışığı görmeyen ama aydınlık bir yere bırakacağım. Yaprakları direkt topladıktan sonra 1 veya 2 gün dışarıda bekletirseniz çok daha hızlı bir şekilde köklenecektir. Bu yüzden size tavsiyem kopardığınız yaprakları 1-2 gün bekletin, daha sonra bu şekilde yapın. Bakın bu da benimki. Bu şekilde böyle küçük bir bardak kullanıyorum ben sadece. Dediğim gibi çoğaltmak gibi bir amacım olmadığı için yine altında birazcık su var. Hatta artık yosunlanmış bile suyu.
Bu şekilde böyle. Bu bana yetiyor açıkçası. Kopan kırılan yaprakları böyle atmaya kıyamadığım yaprakları buraya saplıyorum gidiyor. Kimisini daha çok yeni koydum. Kimisi 20-25 gündür burada. Zaten ortalama olarak 20-25 günde de köklenmiş oluyorlar. Şimdi hemen birkaç tane göstereyim size. Bakın mesela rastgele bir tane alayım. Gördünüz mü? Hepsi köklenmiş. Şimdi bunları küçük küçük saksılara geçireceğiz artık. Onu da hemen bir tane örneğini göstereyim size. Köklendirdiğimiz sukulentimizi küçük bir saksının ortasına çok basit bir şekilde köklerini çok zedelemeden, çok bastırmadan köklerini hafifçe toprağa değmesi yeterli. Gördüğünüz gibi bu kadar. Artık bunu sulayıp büyümesini bekleyeceğiz. Bu kadar basit aslında bu yöntemle çoğaltmak. Bu yöntem direkt toprağa koymaktan çok daha iyi, çok daha fazla tercih ettiğim bir yöntem. Çünkü çok daha dertsiz. Toprakta yerinden kayabiliyor, çürüyebiliyor, köklenmeyebiliyor. Bu yöntem çok daha garantili bir yöntem. Evet, videonun sonuna geldik. Video bu kadardı. Bence gayet güzel oldular. Bir sonraki videoda ilk ileri seviye videomuz olsun. Doğaya ve bitkilere birazcık daha yakından bakacağız. Çekimlerine çoktan başlamıştım aslında onun da. Fakat onun çekimleri biraz uzun sürüyor ancak yetişti. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir ve kanala abone olarak sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, doğaya yakın kalın. Hoşça kalın.